Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> El hareketlerim güzel mi sence? Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın demeyeyim, bunu sonda derim zaten. Selam, bu hafta biraz hareketli geçti diyebilirim. Annem geldi, evi toplamaya başladık çünkü taşınıyoruz. Bir yandan kutular, bir yandan kahve sohbetleri, bir yandan da ben. Tabii ki dayanamadım ve saçlarımı boyadım. Sizce nasıl olmuş? Cevabınızı bekliyorum. Yeni bir dönem başlıyor gibi hissediyorum. Hem çok stresliyim hem de çok heyecanlıyım. Umarım her şey çok güzel olur. Hadi gelin bu haftayı birlikte geçirelim. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Taşınıyoruz Part 1 sizlerle. Taşınma sürecine başladık. İlk olarak bu büyük balkondan başladık. Birkaç kolimizi hazırladık. Onlar hazır şu an. Güneş de bize yardım ediyor tabii ki. El salla Güneş. El salla. Aşkım benim. Böyle annem şunları yıkıyor. Şunlar mecbur durmak zorunda orada çünkü bir yandan da makine çalışmaya devam ediyor. Nasıl gidiyor anne? Daha yeni başladık ama.
Çok güzel ama daha yeni başladık. Şimdi biz iyi.
Benim canım kocişkom da burada. Aşkım gel.
Annem diyecek şimdi nereden düştüm, nereden düştüm buraya?
Nasıl gidiyor aşkım? Daha yeni başladık.
Şu anda daha bir şey yok. Bakalım.
İkinci günümüzden hepinize günaydın. Bugünkü görevimiz koltukları ve sandalyeleri silmek. Taşındıktan sonra muhtemelen tekrar silinmesi gerekecek ama biz annemle öncesinde de bir derinlemesine temizlemek istedik. Bunun ardından da koltukların içindeki yastık, yorgan gibi eşyalarımı da vakumlu hurçlara ekleyerek saklamayı düşünüyorum. Koltuk sandalye silmek gerçekten çok eğlenceliydi. Bize terapi gibi geldi. Bittikten sonra da kuruması için eşyalarımızı bıraktık. Evet, gerçekten çıkan su beni şok etti. Taşınma telaşına ara verdik ve kendimizi AVM'ye attık. Annem masaj koltuğunda. Hanımefendiye masaj yapılıyor. Çok yoruldu.
Ne yapalım?
Birazcık gezdik, bir şeyler baktık, alışveriş yaptık ve artık eve dönme zamanı. Üçüncü günümüzde planlarımızın dışında bir Antalya yolculuğu ortaya çıktı. Burada giderken minikler arkada uyuyakaldılar. Bugün çok telaşlıydık, o yüzden fazla bir şey çekemedim ama yine de eklemek istedim. Çoğu işimizi bitirdik. Güzel bir kahvaltıyı hak ettik bence. Kardeşimle birlikte harika bir kahvaltı hazırladık. Kahvaltının ardından da gezmek için dışarıya çıkacağız. Tabii Güneş'le ilk defa otobüse bindik.
Çok eğlenceliydi. Farklı bir deneyim oldu bizim için. Bence Güneş de sevdi. Gayet keyfi yerinde. Evet, şimdi gezmeye çıktık dışarıya. Damlataş'a doğru yürüyoruz. Tabii ki ilk durağımız Atom. Atom içmeyi çok seviyoruz. Annem bayılır. Tabii Sivas'ta yok. <laughs> Şimdi atomlarımızı alıp güzelce Damlataş'a gideceğiz. Ve istediğimiz gibi güneşin batışını yakaladık. Tam istediğimiz saat bu değildi ama civardaki dükkanları gezince mecburen bu saate kaldık. Ama yine de çok güzeldi. Bizim için tam bir görsel şölendi diyebilirim. Bol bol fotoğraf ve video çektik. Sizin için de bu kareleri ekledim. Umarım siz de bizim kadar çok beğenirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz bu güzel manzarayı izlerken ben de kısaca taşınma sürecimizden bahsetmek istiyorum. Diğer evimizin tadilatı hala sürüyor. Bu yüzden biz de tamamlanmasını bekliyoruz. Ara tatil olduğu için annem ve kız kardeşim bu süreci değerlendirmek için yanımıza geldiler ve birlikte fazla olan eşyalarımızı toparladık. Videonun ilerleyen kısımlarında evin şu anki halini sizlere de ekledim. Orada izleyebilirsiniz. Dalgaların sesinin iyi gelmediği hiçbir insan tanımıyorum. Umarım siz de seviyordursunuz. Evet, bugün de gezmek için sahile geldik. Hava çok güzel. Teyzemiz yanımızda, minik kuş burada. Gördüğünüz gibi Alanya'ya kış gelmek istemiyor. Şu anda Sivas'ta kar yağıyor. Ama burada hava günlük güneşlik. İnsanlar denize bile giriyorlar. Peki siz nerede yaşıyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşır mısınız? Ve yeni evimize geldik. Manzaramız böyle olacak. İnşallah daha hala bitmemiş. Çok yorucu bir süreç ama umarım sağlıcakla biter.
<laughs>
Hiçbir şeye gerek yok. Doğalgaz ama doğalgaz değil işte.
Klimaya. Beğendin mi Güneş? Daha hala işimiz çok ama. Haha, çek.
Beni de göster.
İnşallah güzel olacak. İşte bu şekilde fazla olan eşyalarımızı koliledik. Valizlere birkaç kıyafet, ayakkabı vesaire yerleştirdik. Gelin birazcık da şu anki oturduğumuz binayı gezelim. Girişimiz bu şekilde. Sevdiğimiz, beğendiğimiz, bir senedir oturduğumuz, bizde güzel hatıralar oluşturan bir evdi. Umarım yeni yerimizde yeni mutluluklar getirir. Ve işte bu bir veda videosu olsun. Yeni başlangıçlara merhaba diyelim. Bu evi de çok seviyordum. Her şey çok güzeldi bizim için. Daha 3 senelik evli değilim ama <laughs> 3. evimize taşınacağız. Umarım bize şans, uğur, mutluluk, huzur, sağlık, her şeyi, bütün güzellikleri getirir. Bu evimizi de çok seviyorduk. Ama maalesef yar etmediler. O yüzden yeni evimizde görüşmek üzere. Part 2 çok yakında sizlerle. Yeni bir döneme adım atıyoruz gibi hissediyorum. Eğer sen de taşınıyorsan veya yeni bir başlangıç yapacaksan, ev hazırlığındaysan, düğün hazırlığındaysan yalnız olmadığını bil ve umarım her şey gönlünce olur. İzlediğin için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Görüşmek üzere.